Öncelikle hepiniz Sandy Kream'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Sandy Kream'den Emre. Bugün size yaptığım yeni uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın ismi kanalımızın ismi gibi Sandy Kream. Yaptığım uygulama bir navigasyon uygulamasıdır. İçinde çok fonksiyonlu şeyler var. Mesela siteme yönlendiren şeyler. Şu anda açılıyor. Ama sitem şu anda tadilatta olduğu için açılmaz. Navigasyona girelim örneğin. Sitemden de e, Minecraft, G T A, P E S, FIFA gibi oyunların linki var. Mediafire'dan indirebilirsiniz. Sitemin linkini de videonun altına vereceğim. Bu uygulamaya da güncelleme gelecek. Uygulama bayağı yavaşladı. Navigasyonu nasıl yaptın diye sorarsanız Google haritalardaki verileri kopyalayıp uygulamanın içine yapıştırdım uygulamama. Uygulamamın boyutu dört megabayt olması çok iyi bir şey. dört megabayt az. Açılacak mı ki? Her neyse, ben bu uygulamayı atı-, e, atacağım zaten. Siz de oradan bakarsınız. Ve nasıldı? Hatalarımızı ve eksiklerimizi lütfen bize iletin diye bir şey. Buraya gönder dediğinizde benim Hotmail'ime Emre Arcaklıoğlu sizin sitenizi oyladı diye mesaj geliyor. Gönderildi. Geri çıkalım. Buradan sisteme gidiyor. Ama sistem tadilatlı olduğu için açılmaz veya açılmayabilir. Şu, şu anda sistemi güncellediğim için açılmaz. Daha önce dedim, acil numaralar bildiğimiz gibi hiç girmeyelim. Boşuna şey yapmayalım. Alttakiler de önemli bir şey değil zaten. Her neyse arkadaşlar, videom burada sona eriyor. Diğer videomda görüşmek dileğiyle.